Merhaba sevgili koçlar. Temmuz ayı burç yorumları ile beraberiz. Bakalım Temmuz ayında sizleri neler bekliyor? Valla ben <laughs> 6 ay nasıl geçti anlamadım yani. Bu geliyor bir gidiyor falan zaman. Şimdi tabii önce şeyi söylemek istiyorum. Bu Mayıs ve Haziran için çok böyle pozitif yorumlar yapmıştım hatırlarsanız. Ben dahi birkaç kişi böyle biraz hayal kırıklığına uğradık. Ya, çok şükür hiç kötü bir şey olmadı. Hani böyle gerçekten güzel şeyler oldu ama ben tabii insan kendisi için de şey bekliyor. Böyle çok büyük şeyler olsun falan bekliyorsunuz işte. Biraz sanki bunlar böyle bir ötelenmiş gibi bir yavaşlık var sanki gökyüzünde. Öyle hissettiğimi söyleyeyim. Sanki böyle bir Ekim gibi, Eylül-Ekim gibi bunlar daha bu Mayıs ve Haziran'da böyle daha sanki yansıyacakmış gibi düşünüyorum açıkçası. Öyle umut da ediyorum. Evet, şimdi gelelim Temmuz ayına. Çok enteresan bir ay Temmuz. Çok değişik bir ay olacak bence. Benim için Temmuz ayı 2026'dan sonraki hayatımızın değişen bir kısmının fragmanı olacak. Ne demek istiyorum? Şöyle, zaten bu 1 Temmuz'da başlayan bir olay. Bakın gökyüzünde şurada Neptün gezegeni var. Nerede Neptünümüz? Şurada bir Neptün var. 29 derece 55 dakika şeyde, Koç burcunda, şeyde, özür dilerim, Balık burcunda ve Neptün 14 yılda bir burç değiştiren ve Türkiye için de yönetimsel anlamda çok fark yaratabilen bir gezegen. Neptün için ayrı bir video yapacağım. Hatta bu ay yapıp onu yayınlamayı düşünüyorum. Çünkü 14 yıllık yolculuğunu bitirmek üzere. Fakat şimdi 29.55 çok yaklaştım. Yani 5 dakika sonra Koç'a girecek şeyde Temmuz'da çok yaklaşmış oluyor Koç'a. Ama 2026'dan sonra tamamen Koç burcunda olacak. Yani gezegenler geri gidiyor ya yavaşlıyorlar demek. Geri gitmez hiçbir gezegen. Hızları yavaşladığı için geri gidiyormuş gibi gözükür. Gibi gözüküyor ama aslında Neptün böyle uzun süreçli, yani Plüto'da, Neptün'de ağır gezegenler, ağır hareket eden gezegenler, olaylar çok yavaş gelişiyor, fark etmiyorsunuz ama ipuçlarını Temmuz ayında alıyorsunuz.
Yani hayatınızda 2026'dan sonra tamamen olacak. Artık böyle bir yol ayrımına geldiniz, ondan bahsediyor. O yüzden lütfen özellikle siz koçlar bu Temmuz'daki olaylara şöyle bir analiz edin. Yani neler olabilir bir bakın. Size ipuçları verecek Temmuz. Ve sizin burcunuza girdiğinde de 14 yıl Koç'ta kalacak şimdi. Bu da sizin burcunuz olduğu için sizin için özellikle çok önemli. Neptün suları anlatır. Hayalleri anlatır falan, onları anlatırım. Dolayısıyla ayın birindeki en en önemli olay, çok pardon, bir anda ekran gitti. Ayın birindeki en önemli olay gerçekten bu olacak sevgili koçlar. Yani ayın birinden önemli olacak şey bu ve Neptün de bu arada 29 derecedeyken de Merkür'le de ayın birinde uzak açı ama gene de bir güzel bir açısı var. Bu da bize diyor ki evle ilgili hayalleriniz gerçekleşebilir. Yuvada rahat ettiğiniz, evle ilgili hayallerinizin olduğu bir zaman diyor. Sonra ayın 3'ünde Merkür zaten Aslan Burcu'na hareket ediyor sevgili koçlar. Şimdi Merkür 4. evden, yuva evinizden çıkacak. Aslan'a geçtiği zaman böyle sosyal çevrenizde kendinizi daha fazla gösterebilir, duygu düşüncelerinizi anlatabilir. İşte eğlenceli şeyler yapabilirsiniz. Hobilerinden para kazananlar için güzel süreçler olur. Çocuklarınızla iletişiminiz çok iyi seviyeye gelir. Onlarla daha güzel bir iletişim kurarsınız. Merkür burada 5. evde çünkü sizi destekleyecek aynı zamanda. Dolayısıyla böyle sizin için güzel, keyifli bir süreç. Sonra ayın yine 3'ünde Satürn ve Venüs'ün de yine keyifli bir açısı olacak ayın 5'inde. Bu da gene yuvada, ailede, aile bireyleriyle keyifli zaman geçirmek. Belki kısıtlı bir zaman olabilir. Yani bir gün, bir saat, 2 saat ama hani onu keyifli bir şekilde geçirebileceğinizi söylüyor. Bu aynı zamanda belki yatırım yapmak isteyen koçlar var ise yatırım yapmayı da sağlayabilir. Toprağa yatırım, emlağa yatırım. Çünkü bakın Mars da burada Boğa'da sizin ikinci evinizde size para harcatıyor. Nereye? Toprağa, emlağa gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu ayın 3'ü gibi bu yatırım anlamında sizi keyifli bir hale getirebilir. Evet, şimdi gelelim bu ayın yeni ayına, 5'i ya da 6'sı, yani bu 5'inin sonu 6'sının başı gibi düşünün. Bu yeni ay ne demekti? Ay ve güneşin bir araya gelmiş olması demekti. Şimdi bu yeni ay 14 derece Yengeç burcunda gerçekleşecek. Bu aslında 6'sı gibi, ben 5 çıkartmışım da neredeyse 6'sı. Ay ve Güneş bir arada olacak 14 derecede. Şimdi tabii burada diğer astrologların da belirttiği gibi Sirius dediğimiz bir şey var. Sabit yıldız var. İşte çok severiz Sirius'u. Bu sabit yıldızlar aslında hepimizin haritasında var tabii ki. Bunların yerleri böyle özel yerler olursa, yani sabit yıldız böyle doğum haritamızda güzel bir yerle birleştiyse orada bize şans getiriyor. Yani işte bu neden herkes bilmem kim olamıyor falan gibi düşündüğümüzde işte sabit yıldızlardan çok destek almış oluyorlar. Şimdi burada bir yeni ay Sirius üzerinde. Şimdi Sirius güzel, bunlar önemli, güzel, şans getiren bir sabit yıldız. Sirius üzerine kitap yazarsınız. Her sabit yıldız üzerine kitap yazarsınız. Yani biz böyle söylüyoruz da bakmayın. Şimdi sizin olduğu alan benim için önemli olan, çok da ben bu tür şeylere çok da böyle abartmıyorum açıkçası. Hayatınız kurtuldu, büyük değişimler. Ha ne olur Sirius sizin işte efendime söyleyeyim şeyde orada stelyumunuz vardır da Sirius'un üzerinde onu da tetikler de falan da filan da bir şeyler yani. Evet, dolayısıyla böyle güzel bir zaman olarak değerlendirebilirsiniz. Bunu nerede yaşayabilirsiniz? Dördüncü evinizde, yani ailenizde, vatanınızda, işte yuvanızda. Zaten eğer bir emlak yatırımı yapmak isteyen koç varsa zaten burada bir anda fırsatı getirebilir. Ne bileyim, bir ev getirir, bir beklemediğiniz bir şey getirir, bir toprak getirir, yazlık getirir, bilmiyorum. Hani ya da kimileri burada evlenir yani, ama şimdi şöyle bir şey olmaz, sizin evlenecek bir adam yoktur, bir kadın yoktur. Ne yapacaksınız yani? Hemen o gün evlenecek misiniz? Öyle şey olmaz. Şeyde, sistemde sizin iç içe ve birbirleriyle entegre ilerler. Dolayısıyla burada ama evinizde ve yuvanızda rahat edeceğinizi, burada güzel kapıların açılacağını, sonuçları almak değil bakın, kapıların açılması. Yani biz böyle konuştuğumuzda hemen siz karşılığını bekliyorsunuz. Yani belki de ev almayacaksınız da ev alma fikri aklınıza gelecek ve komşunuza söyleyeceksiniz.
O da yani o kapı açılacak, anlatabiliyor muyum? O öyle olacak yani. Sonra da o evi bulacaksınız ama belki aradan bir yıl geçti. Yani bu bir kapı açması, illa sonuç olacak diye bir şey yok. Dolayısıyla ayın 5'inde bu yeni ay yeni kapılar yuva ile ilgili açacak ve sizi destekleyecek yuva, aile, vatan alanınızda. Güzel bir şey tabii. Bunu değerlendirin. Sonra yine ayın 6'sında Mars ve Satürn arasında güzel bir açı var. Bakın Mars ve Satürn arasında güzel bir açı var. Bu ne demektir? Gene para konularında aslında o Mars enerjiyi gösterdiği için ve burada bakın yine toprak boğada para konularında böyle bir güzel enerjinizi odaklayabileceğinizi anlatıyor. Mars bir de sizin gezegeniniz. Bir de sizin gezegeninizin şöyle, yani Mars'ın şöyle bir özelliği var. Kontrol edildiği zaman bir enerji, çok güçlü bir enerji olduğu için aslında ben severim Mars Satürn'ü. Her ikisi de kötücül iki gezegen olsa da benim için enerjinin kontrol edilmesi anlamına gelir. Sonra ayın 9'unda Mars ve Venüs arasında güzel bir açı var. Pardon, özür dilerim, Uranüs ve Venüs arasında bir güzel bir açı var. Bakın gene maddiyat, kendi değerini anlama ve yuva ile ilgili konular. Ne diyoruz? Yani bu ay evet ayın başında böyle bir gezersiniz, tozarsınız ama bu ayın 9'una kadar biraz daha ev, aile, yuva ve akrabalar alanındasınız yani. Daha böyle çok da böyle eller havaya olmayacak bir ay beklemedim sizin için açıkçası. Sonrasında ayın 12'sine geldiğimizde Venüs'ün bir aslan yolculuğu var. Şimdi Venüs 5. evimizde aslana geldiği zaman, biraz önce size dedim ya ayın 9'una kadar. Niye 9'una kadar? Venüs Aslan Burcu'na girdiği zaman sevgili evet, Venüs Aslan Burcu'na girdiği zaman sevgili koçlar, Aslan da parlar. Yani burada eğlence hayatı, işte sevgiliniz varsa onunla keyifli yerlere gitmek, çocuğunuzla ilgili keyifli yerlere gitmek, eğlenceyi anlatır, gece hayatını anlatır Aslan, yani böyle eğlenceli yerleri anlatır, kumarı anlatır Aslan gibi böyle orada bir parladığınızı gösteriyor. Özellikle sevgilisi olanlar burada onunla güzel vakit geçirebileceği bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Ve zaten siz koç olduğunuz için Aslan'daki herhangi bir şey sizi güzel, pozitif olarak etkiler. Şimdi Ayın 16'sında bir açı var. Biraz zor bir açı. Ona bakalım. Ayın 16'sındaki açıya bakalım. Evet. Nereye gitti benim şey ya? Okay. Ayın 16'sında bir açı var. Bakın ayın 16'sında, şimdi ben 21'inkini açtım çünkü Mars ve Uranüs bu 21'inde artık Mars şeye geçmiş oluyor, ikizlere geçmiş oluyor. O yüzden böyle çıktı. Sizin ikinci evinizde bir arada. Şimdi bu zorlu bir açı. Neden? Mars yüksek enerji, Uranüs de kontrol edilemeyen bir enerji. İnişli çıkışlı ve ritmi olan bir enerji. Burada maddi konularınıza biraz dikkat etmeniz gerekecek. Her ne kadar bu açıdan Güneş'ten de şey alsa da 21'indeki dolunayda da bazı zorlu şeyler var. Onlardan bahsedeceğim. O yüzden lütfen bu ayın işte 16'sı ve 22'si arası biraz böyle yatırımlar konusunda, para konusunda bir frene basalım. Baştan söylediğim gibi gelişmiyor olaylar. Yani o ilk ayın ilk başlarındaki gibi. Sonra zaten ayın 21'inde bir dolunay var. Dolunay 29 derece Oğlak Burcu'nda oluyor. Dolunay ne demektir? Ay ve Güneş'in karşı karşıya gelmesi demektir. 21 derece, pardon, 20 kaç derece? 29 derece, 21 nereden? Ay ve Güneş karşı karşıya. Şimdi 29 bu dolunay biraz zor bir dolunay. Yani ayın başındaki yeni ay keyifliyse de ayın sonunda sanki şöyle biraz bizi bir toparlama. Evet, kusura bakmayın şey oldu, bir anda internet gidince çekim yerim kaldı. Evet, ayın 21'indeki şeyi anlatıyorduk, dolunayı. Zor, neden zor? 29 derece Oğlak Burcu'nda. Oğlak Burcu zaten zor bir şey, burç. 29 derece astrolojide analitik derecelerden biridir. Önemli bir derecedir. Biraz böyle malefik bir derecedir. Yani zorlu bir derecedir. Dolayısıyla burada Oğlak'ın 29 derecesindeki dolunay, dolunaylarda bir tamamlanmayı anlatır ve bu tamamlanma bir karar yani aslına bakarsanız. Oğlak ve karşısındaki Oğlak'ın karşısında hangi burç var ya?
Oğlak ve Aslan. Evet. Oğlak ve Yengeç, kafayı iyice gitti benim. Oğlak ve Yengeç 29 derecede Oğlak ve Yengeç'te olan bir şey. Şimdi burası sizin için yuva ve iş hayatı, yani sosyal statü ve işinizi anlatan alan. Şimdi buradaki opozisyon, yani karşıt açı 29 derecede bir şeyin kararını veriyorsunuz. Bu yuvanızı veya iş hayatınızı, sosyal statünüzü bağlayan burada bir karar, bir anlaşma, birileriyle bir şey veriliyor. Bu belki de uzun zamandır vermek istediğiniz, veremediğiniz ama gelişen olaylar yüzünden vermek zorunda olduğunuz bir şey. Bu bana aslında neyi söylüyor biliyor musunuz sevgili koçlar? Bir şeyler var, bırakmanız gerekiyor. O her ne onu bilmiyorum. Yuva ile ilgili olabilir, bu işle ilgili olabilir. Yani belki dükkanı kapatmanız gerekiyor. Belki evden taşınmanız gerekiyor. Bir karar vermeniz gerekiyor. Bir tamamlanma yaşamanız gerekiyor. Onun kararını biraz böyle tabii bu aynı zamanda da sizi yoran bir şey. Neden yoran bir şey? Bizler bırakmayı sevmediğimiz için, siz de çok sevmezsiniz. O yüzden yoran bir şey. Sonra aslında Mars ve Neptün arasında da o sıralar güzel bir enerji var yani şeyde. Ve bu arada ayın 21'inde de Mars İkizler Burcu'na giriyor. Para konusundan dikkatinizi biraz daha yakın çevrenize, projelerinize işte vermeye başlıyor. Zaten Jüpiter de burada hareket ettiği için, yani sizin yakın çevrenizde güzel gelişmeler olduğu için aslında Mars'ın burada olması bu konularla ilgili bilginin size geleceğini ve onlarla olan iletişiminizde bu konuları görüşeceğinizi, onların hayatındaki güzel gelişmelerle ilgili görüşebileceğinizi, bilginin geleceğini anlatıyor. Mars burada biraz daha böyle sonuç odaklılıktan çok daha dalgalanarak gider. Sonra ayın 22'sinde Mars Plüto ile, yani tam girdiği zaman Plüto ile bir üçgen açı yapıyor. Şimdi Mars Plüto açıları üçgen dahi olsa biraz zorlar. Bu da demek ki sanki sizin çevreniz değişiyor ya sevgili koçlar. Yani yeni insanlar giriyor çevrenize yavaş yavaş. Eskileri artık yavaş yavaş bırakmak zorunda kalıyorsunuz. Bakın yine aynı şeyi söylüyorum, bırakmak.
Buralarda size böyle hayatınızda girecek kişiler daha çoğalmış olacak. Çünkü Plüto yavaş ya, biraz daha bu enerjiyi hızlandıracak bir enerji. Bu olaylar biraz daha ortaya çıkacak. Bir bu. İki, zaten Plüto sizin sosyal statünüzden gelen parayı gösteren alanda. Demek ki burada arkadaşlarınızdan, yakın çevrenizden belki destek alarak bir aksiyon alabilirsiniz. Ondan bahsediyor. Ayın 23'ünde de sevgili koçlar, evet, ayın 23'ünde de Mars, Plüto ve Neptün de güzel bir açıda zaten ayın 23'ünde. Biraz hani bir ara böyle bir çalkalandı ya, 20'si, 21'i, 16'sı, 21'i. Sonra hemen toparlıyoruz ve ayın 26'sında sevgili koçlar Merkür de Başak'a geçiyor. Merkür Başak'a geçtiğinde kendi burcu olduğu için iş hayatınızın, sağlık, beslenme tarafının çok gündemde olacağını söylüyor. Yani işte çalışan biriyseniz iş yerinde daha fazla zaman geçirip oradaki iletişiminizin artacağını söylüyor. İşte sağlık konularında özellikle bağırsak gibi konulara dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Belki diyete başlamanız gerektiğini söylüyor. Yani bu sağlık konusuyla ilgilenmeniz gerektiğini söylüyor. Gündelik hayatınız hızlanıyor. Belki de bir tatile gittiniz Temmuz'un başında, sonra işte sonunda döndünüz gibi düşünün. Eski hengameye tekrar geri dönmüş olmak gibi anlatıyor sevgili koçlar. Şimdi güzel bir ay olsun öncelikle hepiniz için. Dediğim gibi lütfen iyi takip edin. Bazı şeyleri size Neptün gösterecek. Sizin 2025'ten itibaren yavaş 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 2026'da tamamlanmış olacak olan yeni bir hayata başlangıcınız var. Ve onun ilk fragmanı da burada olacak. Güzel günler ve keyifli bir ay diliyorum. Sevgiler.